Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tehinu ve la tahzenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. İn yemseskum qarhun fekad messel kavme karhun mitluh ve tilkel eyyam nüdaviluha beynen nas. Ve liya'lemallahu ellezine amenu ve yettehize minkum şuhada. Vallahu la yuhibbuz zalimin. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem men kâle heleken nas heleken nas fehuve ehlekehu. Hakikaten bugün çok manidar ayetler ve onu destekleyen mühim bir hadis-i şerifle alakalı Bediüzzaman Hazretlerinin bin dokuz yüz zannediyorum yani on bir on iki civarında. Çünkü on sekiz değil, bin dokuz yüz on sekizde yedi sene evvel diyor. Belki burada vardır, burada not almamışlar ne zaman olduğuna dair. Bu Müslümanların, biliyorsunuz hemen Müslümanların dedikten sonra duralım. Biz bu sohbetlerimize başladık ve ikinci, üçüncü sohbetimizde bilemiyorum. Kaçıncı sohbet bu Metin Bey? Dört mü? Ha, dört. Üçüncü sohbetimizde biz Avrupa'da yaşadığımız için ve gayrimüslim topluluklarla iç içe olduğumuz için Avrupa'ya nasıl bakmalıyız? Avrupalılarla nasıl münasebet kurmalıyız? Acaba bizi ümitsizliğe sevk eden hadiselere karşı nasıl bir değerlendirmede bulunmalıyız? Bu soruların cevabıyla alakalı Bediüzzaman Hazretlerinin hakikaten Kur'an ve hadisten aldığı derslerle kaleme aldığı külliyattan parçalar okuduk. Hadislerle, belgelerle bunu anlatmaya çalıştık. Bugün o mevzunun devamı belki biraz ağır olacak. Yani hanımefendilerden ve bir kısım beyefendilerden özür diliyorum. Ama benim şahsi kanaatim buna yedisinden yetmişine Avrupa'da yaşayan herkesin bu ikinci derse de ihtiyacı var. Onun için çok ağırdır demeyin. Ne kadar istifade edebilirsin. Meşhur hadis-i şerifi hatırlayın. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Oturmuş eshabına şöyle bir soru soruyor. Onu ben anlatmıştım size. Ama tekrar anlatayım. Diyor ki, ey eshabım, söyler misiniz bana? Şayet desem ki, başkası değil, birisi dese ki değil. Şu, şu dağın arkasında, anlatabildim. Medine-i Münevvere'yi konuşuyor tabi. Artık hangi dağı kastediyor bilemiyorum. Şu dağın arkasında mücevher yüklü bir deve var. Ve bu sahipsiz. İsteyen istediği gibi elde edebilir. Hanginiz bu mücevher yüklü bedava deveyi elde etmek istersiniz diyor. Diyorlar ya Resulallah, kim istemez ki? İşte aynen bu misal gibi diyor. Bir Müslüman bir ilim meclisinde oturur da Kur'an ayetlerinden bir tanesinin manasını dinler ve öğrenirse tıpkı mücevher yüklü bir bedava deveye sahip olmuştan daha büyük bir kazanç elde eder. Onun için hiçbir şey anlamasak, şimdi anlatacağım Kur'an-ı Kerim'den ayetlerin manalarını duymamız bizim için kar olarak yeter. Bilmem anlatabildim. Peki hocam, ayetleriniz nedir? Ayetleriniz nedir? Bu ayetlerden biri şu. Ben çok zevk aldığım bir ayet-i kerimedir bu. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Kesinlikle gevşemeyin. İslamiyet ve iman konusunda gevşemeyin. Üzülmeyin de. İman etmiş olmanız şartıyla dünyada ve kainatta en yüksek sizsiniz. İlahi bir garanti bu. Bu Bush'un garantisine benzemez. Ama şartlı. İman etmek şartı. İman etmek var, bir de imanın gereği olan ameli yerine getirmek var. Bu çok mühim bir nokta. Eğer amel yerine gelmezse meyve vermeyebilir. Birinci ayet bu. İkinci ayet-i kerime çok tatlı bir ayet o da. Efendim başımızda sıkıntılar var, musibetler var, krizler var. Müslümanlar arasında ihtilaf var, problemler var. Ne yapacağız bu işe? Çok kolay. İn yemseskum karhun fakat messel kavme karhun mitlu. Şayet sizin başınıza bir bela, bir yara, bir musibet gelirse sizden önceki milletlere de çok musibet ve bela geldi. Siz tek değilsiniz ki.
E ne olacak peki? Asıl gelecek olan cümle bu cümle. وَتِلْكَ الْاَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ. Şu günler var ya günler. Hangi günler? Şu günler. Bu günler iki türlü izah edilir. Bir, saltanatlı günler. Şu anda Batı ve Amerika bundan bir ay öncesine kadar saltanatlı günlere sahipti. Ama İslam alemi, özellikle de Afrika kıtası sıkıntılı günlere sahipti. İşte bu günler, ister saltanatlı günler, ister sıkıntılı günler. Bunları biz insanlar arasında değiş tokuş yaparız. Bir millet daima üstün ve kudretli ve saltanatlı olmaz ve bir millet de daima sıkıntıda ve musibette kalmaz. Müthiş bir müjde bu. Ha bir maksat daha var sıkıntının. Ya hep Müslümanların bulacak. Çok önemli bir maksat. Çok önemli bir maksat. O da şu. وَلِيَعْلَمَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ. Cenab-ı Hakk'ın sizin imtihan etmesi lazım. İçinizde iman eden kim? Anlaşıldı. İman edenlere kim şahit tutulacak? Bunların tespit edilmesi lazım. Çünkü içinizde zalimler de var. Vallahu la yuhibbuz zalimin. Allah zalimleri sevmiyor. Ve üçüncü ayet-i kerime. Ne olur? وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Birbirinizi gıybet etmeyin. Bir arkadaş bana dün nakletti. Kimin naklettiğini de hatırlamıyorum. Herhalde o da burada. Ha İsmail Bey nakletti. Dedi ki bir camide bir hutbe dinledim. Ya İslam'a hizmet eden bir cemaat hakkında öyle sözler söyledi ki bir Ermeni Müslüman hakkında o sözleri söylemez. Hem de hutbede. E Cenab-ı Hak bizi niye muvaffak etsin ki? Anlaşıldı değil. Niye muvaffak etsin ki? Etmeyin ya. Belanın yağmasına sebeptir bu ya. Onun için Bediüzzaman Hazretleri'nin şu sözü benim bütün hizmetlerimde en önemli sloganımdır. Motto diyor Batılılar. Motto. Yani ihlas ve hakperestlik ise Müslümanların kimden ve nereden olursa olsun istifade etmelerine taraftar olmaktır. Hadise budur. İster diyanet, ister şu hizmet, ister bu hizmet. İslam'a hizmet eden herkese alkışlamalıyız. Kusura bakmaya gelince nefsimizin kusurundan sıra gelmez ki onların kusuruna bakalım.
Şimdi derse başlıyoruz hadisten sonra. Bakalım Bediüzzaman Hazretleri bu ayet ve hadisleri nasıl tevil edecek, tefsir edecek. Hadis şu. Men kâle heleken nas, heleken nas fehu ehleke. Kim derse ki insanlar battı, bitti, her şey kötü, daha düzelmez. İşte o adam batırmaya sebeptir. Peygamberimizin hadis-i şerifi. Hiç unutmuyorum. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Amerika'ya gittim. Colorado'da, San Francisco'da, çok değişik yerlerde dokuz tane konferans verdim altı yedi günde. Orada özellikle Colorado'daki konferansta bir Amerikalı profesör de Müslüman olmuştu. O da dinledi. Arapça konuştum. Suriyeli birisi de İngilizceye çevirdi. İngilizcem o zaman iyi değildi. Baktım birisi kalktı böyle, sakalı da perişan olmuş yani. Sünnet sakala falan benzemiyor. Neye benzeteceğimi de ben istemiyorum söylemeyi. Kalktı dedi ki, yok doksan yılı bu. Rusya battı, inşallah Amerika'da batar. Öyle aleyhte cümleler söyledi ki burada söylemek istemiyorum. Ondan sonra dedim kardeşim sen ne iş yapıyorsun? dokuz senedir Amerika'da. Ne işle meşgulsün? Doktora yapmaya başladım, bitiremedim. Her tarafı berbat. Yani bir tarafı değil ki.